Kanka artık gelelim şimdi zor kısımlara. Sınavda çıkabilecek olan sorulara. Ee, şimdi narsist sayı bunlardan bir tanesi. Anlatacağım fakat adım adım anlatacağım. Nasıl düşünmem, düşünmek gerektiğinden bahsedeceğim.
Tamam.
Çünkü ezberleyip girersen belki sınavda birebir aynısı çıkarsa yaparsın. Çıkmazsa içinde bir şey değişirse yapamazsın. Olmaz. O yüzden e, mantığını kavrayarak gidelim. Şimdi narsist sayı öncelikle ne? Narsist sayı şöyle bir şey. Ee, verilen sayının basamakları kadar rakamlarının basamak kuvvetleri toplamı birbirine eşitse bu narsist sayı oluyor. Şöyle göstereyim. A B C sayısı üç basamaklı. A üzeri üç artı B üzeri üç artı C üzeri üç. Eğer ki A B C sayısına eşitse bu narsist sayı oluyor.
Hı hı.
Şimdi bana burada ne lazım? Bir basamak lazım ki o kadar kuvvetini alabileyim.
Aynen.
Bir de rakamlar lazım. Basamak bul diyorum. Rakam bul diyorum. Şimdi basamak bulmak için ne yapabilirim? Sayımı sürekli ona bölsem. E, kod bölmesinde şöyle bir şey var. Mesela A B C sayım benim yüz elli üç olsun. Bunu ona böldüğüm zaman gelecek olan cevap on beştir. on beş virgül üç vesaire falan dönmüyor sözde kodda.
Hı hı. Aynen.
Bunu bilerek bu mantıkla yapıyorum. Şimdi bunu on beş, e, ona böldüm. on beşi gittim bir daha ona böldüm. Kaç geldi? bir geldi. biri gittim bir daha ona böldüm. Buradan da cevabım sıfır geldi. Şimdi ben bunu üç defa yaptım ya. Bunu yaparken bu işlemleri her yaptığımda basamak diye bir değişken tanımlasam ve bunu gidip arttırsam. Her seferinde burada da basamak gidip arttırdım.
Hı hı.
Burada da basamak gidip arttırdım. Ne oldu abi? Bana basamakları verdi. üç basamaklı olduğunu verdi.
Aynen.
yüz elli üçlü sayım. Peki bunu kodda nasıl yapabilirim? Yazıyorum şimdi. E, get sayı diye aldım sayımı. Sayımın ne olduğunu bilmiyorum.
Tamam.
Ondan sonra sayı dedim. Sayı eşittir bölü on dedim. Ondan sonra geldim. Burada da dedim ki basamak tanımlamam gerekiyor yukarıya. En üstte tanımlayayım.
Aynen.
Basamağı sıfır olarak tanımlıyorum. Eşittir sıfır. Aşağıda da geldim. Basamak sayımı dedim ki bir arttır. Şimdi bunu yaptı. Ama bunu biliyorum ki döngüye almam lazım. Çünkü birkaç defa yapacağım. Ama kaç defa yapacağımı biliyor muyum?
Hı hı.
Sayıyı bilmediğim için bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
O yüzden gideceğim, loop yazacağım. Loop yazıyorum. Ki ne zamana kadar bunun dönmesi gerekiyor? Fark ettiysen en sonda sıfır kalıyor.
Sıfır oluyor. Evet.
Yani sıfır olmadığı sürece dönmesini istiyorum ben bunun.
Hı hı.
O zaman diyeceğim ki sayı eşit değil sıfır iken dön. Dönsün. Şunları hafif içeriye alayım. Burada da end loop'la kapatayım. Şimdi tamam, şahane, basamak sayımı buldum. Her şey yolunda. Ee, şimdi gidip rakam bulmam lazım benim.
Tamam.
Rakam bulmaya başlayacağım. Rakamı nasıl bulabilirim? Sayımın e, modonunu alırsam, sürekli ona bölersem kalan sayı bana birler basamağındaki rakamı verecek.
Hı hı.
Şimdi sayıyı böleceğim ama ben sayıyı kaybettim. Sayım artık benim sıfır. Böyle bir hata yaptım.
O yüzden bu loop'a gelmeden önce şurada bu loop'u önce bir geçici değişkene atmam lazım. Pardon, bu sayıyı geçici değişkene atmam lazım ki geçici değişkeni sürekli böleyim. Basamak sayımı ben yine bulayım ama sayı değişkenimi kaybetmemiş olayım. Buraya hemen bir tane geçici değişken tanımlıyorum. Ona da temp adını veriyorum. Başka bir şey de verebilirsin. Hiçbir önemi yok. Ondan sonra burada sayı yazdığım yerde temp yazıyorum. Temp yazdım ve burada çıktım. Şimdi e, sayımı böleceğim. Ama az önceki yaptığım hatayı tekrarlamamak için ben bu sayıyı bölmeyeyim.
Hı hı.
İleride tekrar kullanabilirim. Tekrar ben bu sayıyı geliyorum. E, temp değişkenin içerisine atıyorum. Böylelikle temp'im tekrardan benim atıyorum yüz elli üç girdiyse yüz elli üç olacak.
Tamam.
Ondan sonra şimdi ne yapacağım? Diyeceğim ki e, ilk döngüye girmeden önce bir yazmaya çalışalım. Rakam bulacaktım değil mi?
Hı hı.
Rakam değişkeni lazım bana. Programın en başına basamak yazdığım yerin altına geliyorum. Buraya diyorum ki rakam eşittir.
Sıfır.
Aynen öyle. Sıfır yazdım. Geldim. Şimdi burada rakamı bulayım o zaman ben. Rakam eşittir temp mod on dedim. Tamam. Rakamı buldum. Rakamı bulduktan sonra bu rakamla bir işlem yapmam gerekiyordu benim. Neydi yapacağım işlem? Basamak kuvvetini üstün, basamak kadar üstüne almam gerekiyor.
Aynen.
O zaman diyorum ki rakam değil. Şimdi bu e, üstüne alacağım ve bunu bir değişkene tutmam lazım. Ve e, üstüne aldığım sayıları da o değişken içerisinde sürekli toplamam lazım.
Hı hı.
O yüzden buna bir isim veriyorum ben. Kontrol diye bir tane daha değişken tanımlıyorum. Buna da kontrol sıfır dedim.
Tamam.
Geldim burada. Kontrol eşittir dedim. Kontrol artı dedim. Burada da üstüne alma şeyini yapıyorum. Neydi benim e, rakamım? Rakamdı. Rakamın basamak kadar üstünü al diyorum. Basamak değişkeni kadar da üstünü alıyor.
Tamam.
Burada ne yapacak şimdi? Döngü yazdığım zaman buraya geldiği zaman e, rakamı bulduğu zaman basamak kadar üstünü alacak. Sonra diğer rakamı bulduğu zaman onu da basamak kadar üstünü alıp hepsini kontrol değişkeni içerisine toplayacak.
Hı hı.
Şimdi tamam, ben yüz elli üç sayısından devam edelim. yüz elli üçün modunu aldım.
Hı hı.
üçü buldum. Şimdi bir dahaki aşamada yüz elli üçün değil de e, beşi bulmak istediğim için yüz elli üçü bir kere ona bölsem yukarıda görmüş, görmüştük. yüz elli üçü ona böldüğüm zaman on beş kalıyor.
Hı hı.
Yani bir basamak kaybediyoruz.
Aynen.
E, on beşin modunu alsam o zaman bana beşi döndürecek.
Aynen.
Rakamımda istediğim sonuca ulaşacağım. O, o yüzden burada gidiyorum. Temp gidiyorum. Temp'i ona bölüyorum. Böldüm. Şimdi bunu tabii ki e, sürekli yapacağım için döngüyü almam lazım.
Aynen.
Ne zamana kadar yapacağımı bilmediğim için tekrar loop alıyorum.
Loop almam lazım.
E, fakat loop'un çıkacağı yeri biliyorum. Hemen o yüzden buraya da geliyorum. Şöyle yapalım. Diyelim loop. Şunlar tabii ki aynı sırada olacak ama biraz sola kaydı. Temp eşit değil sıfırken Gel bana bu işlem, bu kodların hepsini yap diyorum. Burada da end loop dedim.
End loop'la bitiriyorsun.
Şimdi her şeyim hazır. Ee, benim kontrol değişkenimde sayılar toplandı.
Hı hı.
Basamağını bulmuştum zaten. Çalışıyor. En son bir tane kontrol yapmam lazım. Neydi o kontrolüm? Eğer ki bu rakamların basamak kuvvetleri sayıya, girilen sayıya eşitse bu narsist sayıdır demem gerekiyor.
Evet. Eksi. Hı hı.
O zaman hemen diyorum. E, girilen sayım buradaydı zaten. Onu kaybetmedim.
Tamam.
Eşit eşit kontrolse diyorum.
Kontrol.
Diyorum ki tabii ki then de diyeceğim.
Then.
Display de demem gerekiyor. Then dedim. Display narsist sayıdır. Girilen sayı narsist sayıdır.
Else.
Else e, display girilen sayı narsist sayı değildir.
Display. Narsist değildir.
Bu bu kadar.
End.
Sonraki videoda da end if var bir de tabii ki.
End if.
Çok dikkatli bir öğrencisin Gökay. Yüz almanı bekliyorum sınavda.
<laughs> Teşekkürler inşallah.
Ee, şöyle bir de diğer e, soruda da şuna bakalım. Ekrandan girilen iki değer olsun. Alt değer, üst değer.
Tamam.
Bu değerler arasındaki narsist sayıların hepsini yazan programa bakalım. Bir for'un içerisinde bu e, yazdığımız kodun hepsini atmaya çalışalım.
Hı hı.
Hadi.